Buradaki durum hava gün doğrusu yaptığı için ilk önce arka denizde soğuk yaptı. Karayel yapınca da içeri geçti deniz soğuğu. Deniz soğuğu içeri geçince balıklar kıyıya vurdu. Bu deniz soğuğunu böyle rüzgarlı havalarda her zaman yapar ve arkadaşlar dip avlarıyla, sıyırtmalarla böyle balıkları kepçelerle toplarlar. Dışarısı biraz daha ılık su olduğu için dışarı istiyor balık. Bir ton, 1,5 ton, 2 ton balık alan var.
Şu an balıklar şoka mı girdi?
Şoka girdi soğuktan dolayı.
Peki ne tür balıklar var?
Çizgili karagöz var, barbunya var, isparoz var, izmarit var. Bunlar yani.
Böyle gel usta, böyle gel, böyle böyle böyle.
Deniz soğuğu birden deniz soğuduğu için balıklar geçici bir şok yaşıyor. O yüzden böyle birazcık hareketleri yavaşlıyor. Biz de ondan faydalanıp balığı tutuyoruz.
Bülent, neredesin? Ah, diyor, ne yapmışlar? Değil mi?
Önce deniz soğuyunca ne olacak ki? Açık buz gibi. Çok geliyor. Hayvanlar yaradayım. Canlılar da az.
Aldın mı şurayı biraz daha? Benim aldığım yerde de attım ortada balık var ki. Ayıklayalım böyle mi çekelim abi?
Şimdi biraz ayıklayalım.
Ne vurayım abi?
Ender. Gideyim mi? Bana bak. Komple ha buraya doğru yaya yaya çekelim. Palamuttaki gibi açılır mı? O zaman abi komple buraya yayacağız, arayacağız burada. İlk önce ha şurayı bitirelim de.
Bunda da büyük bir şey var ya. Böyle
Bana bir espri yapar mı? Şöyle altın yapmış gibi bana bir poz vereyim mi?
5 saniye. 5 saniye.
Evdeki
Oldu mu?
Sert karayel vardı. Hayvan deniz mayalanınca mecbur sahile geldi. İşte nasipmiş. Gittik tuttuk geldik işte.
Ne kadar balık var?
Emek kurtarır kurtarmaz işte.
Normal zamanlarda olur ama bu kadar yoğun olmaz. Çünkü soğuğun etkisiyle bir araya gelirler. Isınmaya çalışırlar kendi aralarında. O arada işte biz de bu balıkları tutuyoruz böyle.
Bunların her balık etkili değil.
Yani bunu da yani söyleyeyim.
Ya yakaladım şunu.